Evet, modemimiz Keenetic Hopper D S L A X üç bin Mesh Wi-Fi altı D S L modem router olarak geçiyor. U S B üç sıfır çıkışları mevcut. dört tane gigabit port mevcut. V D S L, A D S L mevcut. K N otuz altı on bir modeli tam olarak. Dediğim gibi bundan iki tane aldım. Bir tane evim için, bir tane de iş yerim için. Bundan önce Asus A C elli bir modelini kuruyor, kullanıyordum ve her ikisinde de, e, V D S L sinyali ve, e, Wi-Fi'de kopmalar meydana geliyordu. E, takar takmaz gördüğüm şeylerden bahsedeyim size. İş yerimdeki sorun tamamıyla gitti. Wi-Fi'de veya D S L sinyalinde kopmalar iş yerimde hemen gitti. Ee, evde eski modemle mesela Wi-Fi üzerinde yarım saatte bir, bir saatte bir, e, kopmalar meydana geliyordu. E, o hemen kesildi ama D S L sinyali kesilmeye ara ara devam etti. E, bunu da şu şekilde hallettim. E, kutunun, kutudan çıkan ve benim evime gelen kabloda bir, e, ek vardı. O eki kesip yeniden bağlayıp lehimleyip, e, yeniden sardım ve o şekilde D S L sinyalini kopması da sorun çözüldü. Modem arayüzüne şöyle bir girip bakalım. Bu sadece benim ihtiyaçlarım doğrultusunda, kendi kullanımım doğrultusunda, e, edindiğim tecrübe olacak. Modemin arayüzünde bizi sistem gösterge paneli karşılıyor. V D S L ve A D S L, e, internet kısmı şöyle bir özet geçiyor size. Mesela burada bakın altı gün üç saat otuz üç dakikadır, e, <coughs> pardon, cihaz bağlı görünüyor. E, altı gün önce cihaz kendini bir güncelleme, e, verdi. Güncelledikten sonra cihaz kendini yeniden başlattı. Yoksa cihaz asla kopmadı. Yani burada altı gün olmasının sebebi de o güncellemeden kaynaklı yeniden başlatma işidir. Aşağıda neleri görüyoruz? İnternet güvenliği, e, bundan birazdan bahsedeceğim. Gürültü marjı, sinyal gücü seviyesi, sinyal zayıflaması vesaire vesaire burada gösteriyor. İndirilen, e, anlık indirilen yani veri, alınan toplam indirilmiş toplam veriyi, gönderilen toplam veriyi burada görebiliyorsunuz. D N S sunucularını görüyorsunuz. E, Wi-Fi kısmında kablosuz ağa dört cihaz bağlı olduğunu görüyoruz. Kablolu ağa iki cihaz bağlı olduğunu görüyoruz. Hatta şu dört veya ikiye bağladı, e, üstüne tıkladığınız zaman cihaz ba-, direkt bağlı olan cihazları da görebilirsiniz.
iki nokta beş gigahertz ve beş gigahertz'in isimleri aynı. E, burada cihaz neyi destekliyorsa veya uzak veya yakın. E, çünkü beş gigahertz desteği çok uzun mesafelere e, yayın yapamıyor. Uzun mesafelerde e, beş gigahertz yetersiz geliyor. Biraz uzaklaştığınız zaman beş gigahertz yetersizse e, otomatikmen cihazınız iki buçuk veya beş gigahertz arasında otomatikmen kendisi seçim yapıyor. Burada isimleri farklı farklı veya şifreleri farklı farklı yapmak e, zorunda değilsiniz. Ama e, ayrı ayrı ay- ayarları da var. Bunu yapabiliyorsunuz. Hatta Wi-Fi ile alakalı mesela şurada tıklayalım. Bakın şu an bağlı olan cihazları gösteriyor. E, buradan bağlı olan cihazlar mesela şu e, cihazı bir tıklayalım. Örnek olarak bu cep telefonu şu an bağlı. Bunu buradan e, tıklayıp istiyorsanız özel bir isim verebilirsiniz. E, bağlantı kuralı e, bağlantı kuralı kısmında birazdan söyleyeceğim, o biraz önceki şeyle alakalı, güvenlik protokolüyle alakalı. E, bağlantı kuralı seçebiliyorsunuz. E, yine buradan band genişliğini seçebilirsiniz. Hatta e, cihazı buradan yasaklayabilirsiniz de. E, bu tarz ayarlar mevcut. İsim isim de verebilirsiniz. Sonra trafik görüntüleme kısmı var burada. Ee, burada trafik hangi cihazın isim verdiğiniz cihazlara bakın, burada M S I laptop mesela, iPhone, Xiaomi I P kamera, kamera gibi cihazlar isim ver-, verilenler bu şekilde görünüyor. Ee, buradan her birinin ne kadar veri çektiğini anlık olarak görebilirsiniz. üç dakika, bir saat, üç saat, bir gün vesaire. Ee, şu altı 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 bir de öncelik olayı, e, hangisinin daha önce veya daha, e, veri önceliği, e, sağlayacağını seçebiliyorsunuz. Hani atıyorum, e, M S I laptopa ben burada en yüksek önceliği tanımışım. Diğer cihazlara herhangi bir öncelik tanımamışım. Ee, yine Wi-Fi monitör trafik görüntülemeyle hemen hemen aynı. Burada çok anlatılacak bir şey yok. Ethernet kablosu, e, Ethernet kablosunun ayrıntılarıyla alakalı ne zaman çalışacağını ve ne zaman kapanacağını buradan se-, seçebilirsiniz. E, burada hangi portun, e, W A N görevini üstleneceğini veya başka bir görev üstleneceğini buradan seçebiliyorsunuz. E, I P dört ayarları ben şu an otomatikte kullanıyorum. İsterseniz manuele çevirebilirsiniz. Manuel ayarlar yapabilirsiniz. I P altı yine keza o şekilde. E, mobil bunu ben kullanmadım ama Keenetic'in e, sanıyorsam bir tane U S B mobil modemi var. Bunu, e, bu modemin U S B çıkışına bağlayıp o şekilde sanırım kullanabiliyorsunuz. E, D S L bağlantı, yani internet bağlantısının ayarlarıyla alakalı. E, ben burada Türk Telekom kullanıyorum. E, Hotspot özelliği, ben bunu kullanmadım açıkçası. Ee, şöyle yapalım. Mesela ağlarım ve Wi-Fi. Wi-Fi işlemcisine gelelim burada. Bakın burada bağlı olan bütün cihazları gösteriyor. Ee, buradan biraz önceki gibi hepsini seçip isim verip kural tanımlayıp e, yine diğeri gibi band genişliği seçebilirsiniz. Buradan cihazı engelleyip izin de verebilirsiniz. Eğer burada isim verirseniz cihazların e, ismiyle görüyorsunuz bu trafik band genişliğinde ve hangisinin ne kadar çektiğini e, ismiyle görebiliyorsunuz. Mesela bakın burada ben bu cihazlara isim vermişim. Bağlantı hızı, kablolu kablosuz bağlantı olduğu vesaire hepsini burada gösteriyor. Bu da daha önce ağıma bağlanan cihazlar. Ee, modem yeniden başlasa bile buradaki cihazları kaldırmıyor, bilginiz olsun. Burada ağ ayarları mevcut. Kablosuz ağ, e, güvenlik protokolü, şifre, ne zaman açılıp ne zaman kapılacağı, kapatılacağını buradan ayarlama şansınız var. Keza beş gigahertz'de aynı şey. E, W A N şey LAN portları yine buradan seçebiliyorsunuz. I P dört ayarları vesaire. Misafir ağını geçiyorum. Yine diğer şeyle aynı. Bu mantıken aynı şey. Burada internet güvenliği, bakın burada internet güvenliği konusunda e, hazır bazı şeyler yapılanmış. E, nasıl diyeyim size? Hazır bazı protokoller var. E, seçenekler var. Oradan mesela genelde D N S çözümleri diyorsunuz. Bakın burada pek çok e, seçenek şey yapın, e, gösterilmiş. Burada reklam engelleme, ne bileyim işte yasakları kaldırma vesaire vesaire bunun gibi şeyler mevcut. Ama reklam engelleme kısmı mesela şurada e, bakın şu varsayılanda AdGuard varsayılan reklamları engelliyor ama sitelerdeki reklamları engelliyor. Maalesef YouTube'daki reklamları engellemiyor. E, ama yasak siteleri açmak konusunda gayet iyi. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz ihtiyacınıza göre. Oldukça işe yarıyor.
Güvenlik duvarı burada e, ben henüz kullanmadım ama burada bazı protokolleri kendinize göre, göre bazı şeyleri yasaklayıp bazı mesela bazı siteleri e, veya cihazları bazı e, girmek istemediğiniz bazı şeyleri veya girmesini istediğiniz şeyleri kara listeye alabilir veya izin verebilirsiniz. Port yönlendirme, mesela burada ben kameraya, e, sabit kameraya iki tane port vermişim. Gerçi pasif duruma almışım ama e, kamera olur, bu N A S cihazı olur, dışarıdan erişmek istediğiniz herhangi bir cihazın e, port yönlendirmesini yapabilirsiniz. Mesela ben burada kamera yazmışım. E, yönle şey olarak model, V D S L bağlantısını vermişim. Çıkış kameraya yönlendirmişim ve port numaralarını vermişim. Ve her zaman açık veya zamanlama ekleyebilirsiniz. Burada domain adı kısmına geçmek istiyorum. Burada domain adı kısmında burada istediğinizi yazıp kendinize, modeminize, e, bir domain, e, ayarlayabiliyorsunuz. Modeminize erişebiliyorsunuz. Evinizden, iş yerinizden, herhangi bir yerden erişebiliyorsunuz ki bu sadece modemle de kayı-, sınırlı değil. Mesela buraya Vista yazıyorum. Kaydet diyorum. Bana hangisini seçmemi, e, seçenekler sunuyor. Hangisini istersiniz diye. Şş, Vista yetmiş beş Keenetic Pro'yu seçtim. Şu an herhangi bir yerden Vista yetmiş beş Keenetic Pro yazdığım zaman otomatikmen benim modemime erişir. Hatta size birazdan daha başka bir şey göstereceğim. Ee, hatta şimdi göstereyim. Şimdi göstereyim. Bakın, ekle diyorum. Domain adı disk. Disk diyorum. Erişim sınırsız. Bu Keenetic cihazı. Port seksen vesaire vesaire. Bakın. Ee, şeyde modemin U S B çıkışında şu an bir tane disk bağlı. Onu yapılandırdıktan sonra herhangi bir yerden, hiç fark etmez, evinizden, iş yerinden, herhangi bir yerden, internete bağlı olduğunuz herhangi bir yerden modeminize veya diskinize de erişebilirsiniz. Hatta şöyle yapalım, dediğim gibi tekrar gösterge paneline gelelim. Bakın burada diskimiz var. Evet, burada. Bakın S M B sunucusu aktif. Şu an diskimiz bağlı.
Yerel ağda hemen nasıl erişiyoruz bakalım. Şu şekilde bakın yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir diyorum ve Enter'a basıyorum. Yerel ağda şu an diskime eriştim. Modeme bağlı olan bir disk bu. Ee, şu an erişebiliyorum. Aynı şekilde domain kısmında bakın şunu kopyala yapıp nerede olursanız olun hiç fark etmez. Şu şekilde yaptığım zaman bakın şu an diskime eriştim ben. Tabii şu an diskin içinde herhangi bir şey yok olduğu için, olmadığı için herhangi bir şey göremiyoruz. Ee, ama dediğim gibi bu sadece modem değil. N A S cihazınız olur, disk olur, kamera olur. Ee, buradan istediğinizi yönlendirmeyi yaparak e, port yönlendirme gibi düşünün. Ama bu daha kullanışlı çünkü e, sabit I P'niz yoksa e, erişemiyorsunuz. Burada bu şekilde sabit I P gereksinimi olmadan istediğiniz şekilde bağlanabilirsiniz. Ee, şeye gelince, bağlantı kısmına gelince mesela bir hız testi yapalım. Benim iş yerimde elli megabit, evde yüz megabit internetim var. Eski modemlerimle aşağı yukarı bu hızları alamıyordum. İş yerimdeki elli megabiti hemen hemen bakın şu anda görüyor. kırk küsür megabit görüyor. Gecikme de fena değil. Kabul edilebilir durumda. Ee, bazı sitelerde atıyorum, o, örnek veriyorum on megabit şey, e, mesela bunda on megabit bir kayıp var aşağı yukarı. Mesela upload, Türk Telekom upload değerini yükseltmiş sanırım. Daha önce bu kadar vermiyordu. Evimde bu seksen megabiti görüyor aşağı yukarı. E, download'da. E, eski modemimde benim şahsen altmış megabit, altmış megabiti geçmiyordu Asus'la. E, Keenetic'e geçtikten sonra bu seksen seksen beş megabit'e kadar çıktı. Hatta evimde bir tane de Xiaomi T V Box vardı. E, beş altı megabitin üstüne çıkmıyordu. Netflix gibi uygulamalarda. Şu an otuz kırk megabiti görüyor. E, ping değerlerine gelirsek burada mesela altı meg-, e, altı milisaniye vermiş. Ama bu siteden siteye göre değişiyor. Hatta bakın size hemen modemin kendi üstünden dahi bir örnek vereyim. Bakın burada. Orada altı milisaniye vermişti. Bakalım burada kaç, ne kadar verecek. Bakın on sekiz milisaniye, sıfır altı milisaniye, sıfır bir milisaniye.
Değerler. Ee, bunu C M D ile, yani komut sisteminden yaptığımız zaman da, e, daha yüksek değerlerde veriyor. Aşağı yukarı altmış milisaniye civarı gördü. Ee, tabii bu evdeki değerler biraz daha iyi. Ondaki internet daha iyi olduğu için. Ne yazık ki hala sokağımızda, ne iş yerimizde ne evimizde fiber, fiber bağlantımız yok. Türk Telekom'a gittik, sorduk. Acaba böyle bir niyetiniz var mı? Hani böyle bir planınız var mı? Fibere ne zaman geçer? Türk Telekom'daki hanımefendi, Türk Telekom yıl sonuna kadar, yani yılbaşına kadar tüm İzmir'i fiber altyapıyla dönüştürmeyi düşünüyor dedi. Ama yorumu size bırakıyorum bu konuda. Bu arada e, ağ performansı ile alakalı şunu söyleyeyim. E, Gigabit Ethernet ve şey var. E, beş gigahertz Wi-Fi var ama ve lakin ben mesela şurada bakın size bir örnek göstereyim. Bakın şu anda ağ üzerinde veri transferi yapıyor ve otuz yedi megabayt, otuz sekiz megabayt saniye veriyor. Ee, N A S cihaz, şimdi N A S cihaz mesela bu şu an veri transfer ettiği şey U S B üç nokta sıfır üzerinde modeme bağlı olan hard disk. Ee, yine benim ağ üzerinde N A S cihazım var. O bu hızları da görmüyor ilginç bir şekilde. Ee, ha şu kabloyla bağlı iki bilgisayar arasında açıkçası deneme yapmadım ama e, çok büyük veri aktarımı yapıyorsanız, büyük atıyorum, e, örnek veriyorum, büyük bir şirketiniz varsa ve çok büyük üç yüz giga, üç yüz gigabayt, beş yüz gigabayt veri aktarımı yapıyorsanız canınızı sıkabilir. Ama evde kullanacaksanız veya küçük bir işletmeniz varsa, büyük veri aktarımı yapmıyorsanız işinizi fazla fazla görecektir. Ee, yani şunu da diyebiliriz. Fiyat performans ürünü diyebiliriz. Çekim kuvvetine gelince e, Asus'la bir oda sonra e, bir sonraki odada adam akıllı çekmezken benim bu modemim evimde, benim evim iki cepheli, e, iki sokağa birden bakıyor. Modem e, atıyorum güney cephesine bakan odada ve en dipte, duvarın dibinde yüz metrekare evin her yerinde inanır mısınız sinyal full çekiyor.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.